Arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, seçimlere yaklaşırken, e, siyasetçileri seçmeye hazırlanırken e, bu kişilerin de seçim planları var. Çoktan başlayan bir seçim planları var. Ben bu seçim planlarını neye benzetiyorum biliyor musunuz? Okullarda yirmi üç Nisan on dokuz Mayıs e, bayram şenlikleri olurdu. Bunların çalışmalarını aylar öncesinden, iki ay öncesinden başlardık. Hatta e, memlekete, stadyuma giderdik. Stadyumda hareket çalışmalarına falan başlardık sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Sonra çok güzel gösteriler yapardık bu hareket alanlarında. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim, e, bu seçimlerde seçim planları yapıyor siyasi partiler. Onların mutlaka bir planı var. Diyor ki işte vaatlerde bulunuyor. Ben siyasi e, siyasette seçilirsem ben şunu şunu yapacağım. Mesela diyor ki yol yapacağım diyor, köprü yapacağım diyor, İnsan hakkı getireceğim diyor, sosyal devlet anlayışını benimseyeceğim diyor. İşte ışıklandırma yapacağım diyor. E, Milli Eğitimde şu değişikliği yapacağım diyor. Sağlık Bakanlığı'nda şunu yapacağım diyor. Öbüründe e, şunu yapacağım diyor. E, Tarım Bakanlığı'nda şunu yapacağım diyor. Medya sektöründe şunu yapacağım diyor. Turizm sektöründe şunu yapacağım diyor. Eğitim sektöründe şunu yapacağım diyor. Yani kendisi e, madde madde yapacağı değişiklikleri tahtaya yazıyor. Allah izin verirse seçildikleri zaman bunların kaçta kaçını yapıyorlar, yapabiliyorlar. Tabii ki onların da yapacakları şey var, yapamayacakları şey var. Mesela nasıl ki yapamayacakları şey var? Depremde baş edemez kimse. Yani arkadaşlar doğal olaylarla, tabii olaylarla depremde kimse baş edemiyor biliyorsunuz. Depremde kimse baş edemiyor. Deprem çünkü insan elinde olmayan bir olay. Deprem, sel felaketleri. Bunlar kimsenin elinde değil. Ne kadının gücü yeter, ne erkeğin gücü yeter, ne hangi siyasi partinin gücü yeter. Hiçbir siyasi partinin gücü yetmez buna. Dünyanın neresinde olursanız olun. Aa, evet, Japonya'da tabii ki önlem alıyorlar ama onlar da yine depreme e, depreme dayanıklı değiller. Yani dayanıklılar ama yine de onlarda da yıkım oluyor depremde sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, bu, bu gibi sebepler, bu gibi etkenler var. Ee, siyasi, her siyasi partinin seçim planı var. Ondan sonra paketleri var, uygulama paketleri var. Hatta Devlet Bahçeli'nin biliyorsunuz bir sözü vardı ya, al paketi vur tokadı diye. Ben ona çok gülerdim. Ekonomik paket, ekonomik paket, ekonomik paket, ekonomik paket, ekonomik paket falan filan diyorlar ya. O da diyor ya al paketi vur tokadı falan filan. Yani hani e, öyle bir söylemi vardı hatırlarsanız. Çözüm önerileri e, sunuyorlar bunlar sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim.
Çözüm önerileri her zaman var bunlarda. Çözüm önerileri de olmak zorunda. Seçim planı sadece kendi Türkiye'de, ülkemizde mi var? Hayır. Dünyanın birçok ülkesinde var. Yani bugün işte Amerikalılarda da var. Bugün işte e, İran'da da var, Irak'ta da var, Afganistan'da da var, Avrupa'da da var. İnsanın olan her yerde her şey var sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Her şeyden, insan olduğu her şeyden, her türlü her şeyden e, fark edebiliriz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Başka şöyle söyleyeyim. Şimdi her ülkenin seçim planındaki planlar farklı. Çünkü her ülkenin sorunları farklı. Ben öyle söyleyeyim sizlere. Mesela bugün Amerika'da, Hollanda'da gaylerin ve Amerika'da ve Avrupa'da, Hollanda'da gaylerin ve lezbiyenlerin yaşam hakları, eşcinsellerin yaşam hakları tartışılırken siz Türkiye'de herhangi bir seçim planındaki partinin, bazı partiler hariç, onların böyle e, açılımlarını duydunuz mu? Hayır. Bizdeki sorun ne? Kürt sorunu, Alevi sorunu, ondan sonra işte Sunni sorunu, insan hakkı sorunu, e, din, gelenek, insan hakkı vesaire vesaire, sosyal devlet, ekonomi sorunu var. E, siyasi partiler çok fazla eşcinsellerin e, haklarıyla, lezbiyenlerin, gaylerin haklarıyla ilgilenmiyorlar Türkiye'de. Ama gelişmiş ülkelerde ilgileniyorlar. Yani Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun e, ilgileniyorlar. Çünkü burada gerçekten lezbiyenler ve gayler var. Öyle söyleyeyim ben size. E, ya da farklı, daha farklı konular. Yani mesela siyaset, e, şöyle söyleyeyim ben size, o kadar çok geniş kapsamlı bir olay ki. Yani bugün sizin, benim üniversitedeki Servet Özsan diye hocam derdi ki, bir arkadaşımız derste çok coşardı falan. Ya sen derdi derste çok koşu, coşuyorsun. E, sağ ayakla sol ayakla yürümek bile siyaset derdi. Yani şöyle ki sen mesela e, siyaset her şeydir. Yani bu kalemin bile siyaseti vardır, öyle söyleyeyim. Nasıl vardır diyeceksiniz. Birisi der ki bu kalem yeşil şunu çağrıştırıyor. Öbürü der ki şu ruj e, kırmızı bunu çağrıştırıyor. Öbürü der ki bu takı bunu çağrıştırıyor gibi. Öyle söyleyeyim. Ya da saçını şöyle topla derler. Ya da başını aç derler, kapat derler. Yani her şey bir siyaset aslında, öyle söyleyeyim. Ama her ülkedeki siyasi sorunlar farklı ve seçim plan, doğal olarak da seçim planları farklı.
Hatta ben size şöyle söyleyeyim, siyaset de bölgesel olarak Antalya'ya gidin, Antalya'nın siyasi, sosyal ve ekonomik sorunları farklı. Ankara'nın siyasi, sosyal, ekonomik sorunları farklı. İstanbul'un siyasi, sosyal e, sorunları farklı. Mesela Antalya'daki insanlar der ki biz iş yerlerine klima istiyoruz derler. Bu da bir siyasi sorundur. Ama der ki Ankara'da çok sıcak olmadığı için siz dersiniz tam, tam tersi biz doğalgaz istiyoruz, üşüyoruz dersiniz. E, bu da ayrı bir siyasi sorundur. Yani hani siyasi sorunlar fiziki coğrafyadan kaynaklı olarak da olabilir, sosyolojik e, olarak da olabilir, siyasal e, sosyal haklardan kaynaklı da olabiliyor. Bunun için çeşitli seçim planlarının olması gerekiyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Seçim planları yapmak gerekiyor bunun için. Elbette ki her sorun Allah'ın izniyle çözülür. Neden çözülmesin? Her sorunun bir çözüm yöntemi vardır. Mesele bir şeyleri sorun yapmakta değil, mesele çözüm üretmekte. Çözüm üretelim. Gelin çözüm üretelim. Yani şey yapmayalım, nasıl söyleyeyim ben size? Sıkıntı yapmayalım arkadaşlar. Yoksa insan kafasına takacak olduktan sonra o kadar çok mesele var ki, yani hani estetik ameliyat için doktora gidenler var ya, yok burnumu yap, yok burnunu kaldırınca ağzı havada kalıyor, yok ağzımı yap, yok çenemi kaldır, yok boynumu kaldır, yok omzumu kaldır. E sen ol, sen olmaktan çıkıyorsun. Yani hayatta çok mesele var. Önemli olan bu seçim planlarında siyasi e, siyasilerin gerçekten insanların derdine çözüm üretmesindedir olay. Yani orta yolu bulmaktadır olay. Diyeceksiniz ki insanların da talepleri bitmez. Elbette ki bitmez. İnsanlık yaşadığı sürece, insanlar yaşadığı sürece insanların hayalleri de bitmez, talepleri de bitmez. Ama ben geçenki videoda dedim ki insanı beklentiler yoruyor dedim. Gerçekten hiçbir şey beklemeyeceksin. Hayatı akışına göre yaşayacaksın. E, günübirlik yaşayacaksın ama geleceği de düşüneceksin. Geleceği düşünürken de e, kendinden olmayacaksın sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenler. Yani e, anı da yaşayacaksın, öyle söyleyeyim. Yoksa sürekli ne olacak, ne olacak, ne olacak. Ya siyasetçi bile bilemez ne olacağını. Ne olacağını Allah biliyor, kimse bilemiyor. Önemli olan Yüce Rabbim, Yüceler Yücesi Yaradan'ım bütün dünyaya güzel şeyler yaşatsın. Savaşlar bitsin, yerine barış gelsin. İnsan hakkı gelsin, hak gelsin, hukuk gelsin. Canlarım benim, fanlarım benim. Her siyasi partinin seçim planı var. İnşallah bu partiler seçim planlarını iyiye getirirler. Ama ben şuna inanıyorum ki bütün partiler iyi şeyler yapmak istiyor. Kötü şeyler kimse yapmak istemiyor. Yani şu noktada hemfikiriz. Yani insan İnsan e, ülkesinin ve dünyanın iyi olmasını istiyor. Kötü olmasını kimse istemiyor. Kesinlikle herkes iyi olmayı ister, kötü olmayı istemez. E, yani kötülük yapmanın ne anlamı var? Ben her zaman iyi niyetli insan olmaya çalıştım. E, iş yerlerinde bile hiçbir arkadaşımın e, hakkını hukukunu yememeye çalıştım. Yani kötülük yaparak insanlar eline ne geçirir? Her zaman iyi olmak gerekir diye düşünüyorum. Canlarım benim, fanlarım benim. Hangi siyasi parti e, başa gelirse gelsin, neticede iyi şeyler yapacağına da inanıyorum. İnşallah da olur, olmaz değil. İstanbul Sözleşmesi'ni yaşatalım. Bakın o maddeyi hangi siyasi parti gelirse gelsin onu mutlaka istiyorum, istiyoruz, istiyorsunuz. Yürürlüğe geçmesini istiyoruz insan hakkı olarak. Başka, başka diyeceklerim. Hepinizi seviyorum. Bir tanesiniz. Canlarım benim, fanlarım benim. İnşallah dünyanın sonu barış olur. Ülkemizin de sonu barış olur. Sizleri çok seviyorum. Hadi şu kanalıma bir abone olun. Hoşça kalın.